Yıl 1979, tarih 14 Ekim. Senato yenileme ve 5 boş kalmış milletvekilliğinin de seçimiyle ilgili seçimler yapıldı. O zamanlar senatomuz vardı. 12 Eylül 1980'den önce. 5 boş milletvekilliğinin 5'ini de Adalet Partisi kazandı. Bizim Trakyalılar seçim meydanlarında Süleyman Demirel geldiğinde Süleyman Demirel'e elleriyle 5'i gösterir, bir de 5, 5, 5 diye bağırırlardı. Trakyalılar verdikleri sözü tuttular. Genelde CHP'lidirler ama o seçimlerde CHP ve genel başkanları Bülent Ecevit'ten o kadar yanmıştı ki canları, 5 milletvekilinin 5'ini de Adalet Parti'den seçtiler. Senato seçimlerinde de 50 senatör seçilecekti. Seçimler bitti. 50 senatörün 33'ünü Adalet Partisi, 12'sini Ecevit'in genel başkanı olduğu CHP, 4'ünü Necmettin Erbakan'ın genel başkanı olduğu MSP, birini de Alparslan Türkeş'in genel başkanı olduğu Milliyetçi Hareket Partisi kazandı. Yani seçimler Adalet Partisi'nin muhteşem bir seçim zaferiyle sonuçlandı. Ecevit düzgün adamdı. Ecevit düzgün siyasetçi. Ecevit namusluydu. Ecevit iyi ve hukuk ahlakına sahip, anayasaya bağlı bir siyasetçiydi. Aynen gelişmiş demokratik ülkelerde olduğu gibi istifa etti. Halkım bana muhalefet etme görevini verdi dedi ve başbakanlık koltuğunu bıraktı. Dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk Süleyman Demirel'i hükümeti kurmakla görevlendirdi. 78 ve 79 Cumhuriyet tarihimizin en büyük yokluk dönemleri gibiydi. Neredeyse ekmek hariç pek çok şeyde karne vardı. Tabii ki bunların başında da mazot ve benzin geliyordu. Arabalarımızla benzin istasyonuna gitmeden önce gidip karnelerimize ihtiyaç kadar yazıyorduk. Diyelim ki benim bir aylık benzin kotam 40 litreydi. Ve ben her benzin aldığımda tabii ki o aldığım benzin karneme litre olarak yazılıyordu. 3 günde harcadım. Benzin almaya gittiğimde diyorlardı ki sizin alabileceğiniz benzin kotanız ancak 3 litre. 3 litreden fazla veremeyiz. Böyleydi. Evet, benzin de mazotta da kota vardı, karne vardı. O dönemlerden sonra Ecevit seçimi kaybetmişti. Süleyman Demirel hükümeti kurmakla görevlendirildiğinde 12 Mart'ta Türkiye'yi terk eden Kürt kökenli bir iş adamını Türkiye'ye davet etti. Kimsenin haberi yoktu ve kendisiyle Güni Sokak'taki evinde özel olarak görüştü. İş adamına dedi ki ben şimdi hükümeti kurmakla görevlendirildim. Hükümeti kuracağım ancak biliyorsun hükümetimin güven oyu alması şart. Oysa benim milletvekilleri sayım güven oyu almaya yetmiyor. Ben görüşmelerimi tamamladıktan sonra meclise gideceğim. Hükümetime güven oyu isteyeceğim. Kabinemin güven oyu aldığını ya da almadığını sana bildireceğim. Kabinem güven oyu almış ise sen de yanındaki 300 milyon doları petrol tankerlerine, petrol satıcılarına vereceksin ve o tankerlerin burnunu Aliağa'ya, İzmir Aliağa'ya ve Kocaeli Tüpraş'a çevireceksin. Emriniz olur Sayın Başbakanım der ünlü Ve fakat kaçak ve Kürt kökenli iş adamı helikoptere atlar. Yanında 300 milyon dolar cash, valizler dolusu nakit para ile Akdeniz çanağının üzerinde dolaşmaya başlar. Bu işi bilenler bunu da bilirler. Halen yani üstünden 40 küsür sene geçmiş olmasına rağmen hala Akdeniz çanağı dediğimiz o denizde ham madde, petrol ham maddesi dolu tankerler dolanır dururlar, müşteri ararlar. Pazarlıklara göre de fiyatla anlaşılır ve tankerler müşterinin gösterdiği adrese giderler. Kürt kökenli iş adamı 300 milyon dolarlık petrol ham maddesi anlaşmasını uçaktan yapar. Tabii ki telsizler aracılığıyla yaparlar, şifreli telsizler aracılığıyla yaparlar ve Süleyman Demirel'in hükümeti mecliste güven oyu almaz ama güvensizlik oyu da almaz. Güven oyları güvensizlik oylarından fazla çıkar. 3 milletvekili olan MHP Süleyman Demirel kabinesinde güven oyu verir. 20 kadar milletvekili olan MSP ise güvensizlik oyu da vermez. Ama hükümete güven oyu veren milletvekillerinin sayısı güvensizlik oyu verenlerden daha fazla olduğu için Süleyman Demirel hükümeti güven oyu almış olarak kabul edilir. Ve Süleyman Bey'in ekibi o helikopterde benzin, petrol ham maddesi pazarlığı yapan iş adamına güven oyu aldık mesajını gönderirler. İş adamı da zaten pazarlıklarını yapmış, bitirmiştir ve helikopterden tankerlere, helikopterle tankerlere inilir. Evet, tankerlerin hepsinde helikopter pisti vardır. Elbette tabii ki inilir, ödemeler yapılır ve tankerlerin burnu Aliağa'ya, İzmir Aliağa'ya ve Kocaeli Tüpraş'a çevrilir. Süleyman Demirel başbakan olduktan sonra en geç bir hafta içinde Türkiye benzin ve mazota adeta boğulur. Ben bu olayı Günaydın Gazetesi'nde anlatmıştım. Bu konu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e sorulduğunda Süleyman Demirel'in cevabı aynen şöyleydi. Devlet bazen rutin dışına çıkar. Sabah gazetesi ve Hürriyet gazetesi aklımda kaldığı kadarıyla Süleyman Demirel'in bu açıklamasını manşete taşımıştı. Bunu niye anlattım? Erdoğan gerçekten samimi olsaydı, gerçekten bir devlet adamı gibi çalışsaydı, bir devlet adamı gibi yönetseydi ülkeyi, bugün Türkiye'de kişi başına milli gelir 25 bin doları çoktan geçmişti. İhracatımız gerçekten 500 milyar doları çoktan aşmıştı. Gayri safi milli gelirimiz de haliyle 2 trilyon doların üzerindeydi. Erdoğan istemedi mi? İstemedi demiyorum. Büyük ihtimalle de istemiştir. Ama hem elim günahta hem canım cennette olmuyor. Erdoğan Türkiye'nin ekonomisinin büyümesini istemiş olabilir belki. Ama o ekonominin büyümesi için devlet adamlığı vasfı şart. Devlet adamlığı vasfı ne? Kendi geleceğinden önce halkın ve devletin geleceğini düşünmek. İşte Erdoğan bunu yapmadı. Keşke yapabilseydi.